Roketsan tarafından geliştirilen AKYA Ağır Sınıf Harp Torpidosunun seri üretimine geçildi ve denizaltılarımıza teslimatına başlandı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı doğrultusunda, ROKETSAN tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen AKYA Ağır Sınıf Harp Torpidosunun seri üretimine geçildi ve denizaltılarımıza teslimatına başlandı. Bahse konu gelişme Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi X hesabı üzerinden yapılan paylaşım ile duyuruldu. Paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı doğrultusunda, ROKETSAN tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen AKYA Ağır Sınıf Harp Torpidosunun seri üretimine geçildi ve denizaltılarımıza teslimatına başlandı. AKYA Torpidosu, TCG Preveze denizaltısı tarafından 27 Aralık 2023'te Doğu Akdeniz'de gerçekleştirilen harp atışında, vuruş ve imha yeteneğini başarılı bir şekilde sergilemişti. AKYA Torpidosu, Savunma Sanayi öncülüğünde ROKETSAN ve TÜBİTAK öncülüğünde hayata geçirilmişti. İlk test atışı Temmuz 2013'te gerçekleştirilen AKYA Torpidosu, 27 Aralık 2023 tarihinde TCG Preveze denizaltısı tarafından Doğu Akdeniz'de gerçekleştirilen harp atışında, vuruş ve imha yeteneğini başarılı bir şekilde sergilemişti. AKYA projesi ile birlikte, Roketsan'ın hassas güdümlü, yüksek hıza sahip akıllı roket ve füze sistemleri geliştirme konusunda uzun yıllar süren hassas çalışmalar ile edinmiş olduğu kritik kabiliyetler denizlerin altına iniyor. Denizaltılardan, muhtelif su üstü hedefleri ve denizaltılara karşı atılan ve tamamen milli yeteneklerle geliştirilen AKYA ile Türk Deniz Kuvvetleri'nin sualtı platformlarına yönelik önemli bir ihtiyacı milli imkanlarla karşılanmış oluyor.